Evet.
Kurağa bak.
Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Mantarımızı çekelim.
Arkadaşlar. Bayağı bulduk ama bayağı bir zor yerde. Nasıl alacağız? Alacağız bir şekilde. Tek bulalım da. Nerede olduğunu benim için hiç önemi yok. Hiç. Bir de onu alsana daha hala gözün sağı solu geziyor. Çektin mantar sen.
Çektim mantarı.
Oraya nasıl geleceğiz oğlum şimdi?
Ya
Onu alak da ondan sonra mı bakayım sağa sola?
Cuma'ya gitmeyecek olsa çamura girerim direkt de pantolonla.
Bir ah.
Şu
Çekebildin mi?
dallar çekebilir miyim?
Şunları mı?
Hı.
Kimisi hiç elbisesinin üstünü bozmadan topluyor.
Tamam yeter.
Kimisi de gördüğün gibi çamura bulanıyor böyle. Bu da niye? Kırıkkale gibi yerde herkesin bu mantarı bilip yediğinden. Bilmeyen bir yer lazım bana. Bu ne arkadaşlar?
Kenara bak ya.
Görebiliyor musun burayı? İki parçaymış bu ya. Tek değilmiş.
Bir saniye.
Tepede uzat oğlum. Şey etme.
Sepet mi?
Hani tepede getir oğlum. Evet. Bu ağacı artık hiçbir zaman unutmayacağım.
Seni hiç unutmayacağım.
Evet.
Mantar bir göster bakayım.
Tam közlemedi işte arkadaşlar. Akşam bunu kaşarlı yapayım. Yayınladığım videonun arkasına eklersin bunu, oldu mu? Bulamayan gibi göremeyen arkadaşlar da bir nebze bunları görünce bulmuş gibi olur herhalde. Yerken de yemiş gibi olur diye <laughs> düşünüyorum işte. Uyumuyor ama yapacak bir şey yok. Taze oluşu çok güzel ya. Gördün mü? Yanında çekme şansım varmış yine. Yani ne yapıyoruz? Mantar aradığım zaman soğuk veya rüzgarın almadığı bir yerler olması lazım yani diye düşünüyoruz. Sağına sonra bakayım, bir daha giremem buraya. Buradan. Evet, çıkacağız buradan.
Ya of, dikenlere bak. Bırakmıyor da.
Bu iş dikenlerin hiçbirine dokunma.
Niye?
Yani buraya gelindiği belli olmasın.
Ben
Evet, çekebileceğim babam.
<laughs> kendimi kurtarırsam bir dakika. Ya bırakır mısınız?
Şu telefonu da sallayıp durma istersen.
Şu sürpriz.
Al şu aşağıdan al. Ya yapma arkadaş, dolanma şu ayağıma ya. Adam mantar aldı, bizi unuttu ya. Hayırlı evlat dedikleri böyle olsa gerek herhalde. Allah kahretmesin. Çamur etti benden. Mantarım nerede benim?
Nereye koyduysan orada.
Nerede bir onlar? Dur bir de neresi? Ya şunu. Rengi bazen böyle değişik olabiliyor.
Daha güzel bence.
Şimdilik bu kadar. Aramaya devam ediyoruz arkadaşlar.